Evet arkadaşlar, ata öf Arapça 3 sorularını çözelim sizle beraber. 2016 yılındaki sorular arkadaşlar. Birinci soru ve men yengalib ala gibeyhi ifadesindeki yengalibinin bize zamanını ve babıyla alakalı bir soru sormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yengalibi derken burada ne var arkadaşım? Nun var. Değil mi? Nun var. Nun olduğu için bakacağız şimdi. Bir de başında Y var. Demek ki bu Y olduğu için ilk önce muzari olacak. Sonra nuna göre de hangi baptan olduğunu belirleyeceğiz. Birinciye bakalım. Mazi demiş olmaz. Mazi demiş olmaz. Çünkü Y muzaridir. Evet, E şıkkına bakalım. Muzari bir fiildir. İftiyal demiş. T var mı arkadaşlar yengalibi? İftiyalin T'si yok. Muzari sülasi demiş. Sülasi 3 harfli demek. Yengalibi saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 harfli. Bu da olmaz. Evet arkadaşlar, geriye kalıyor bir tek Y. Muzari bir fiildir. İnfial babındadır. Çünkü kendisinde nun var. Nun in. O şekilde arkadaşlar. İn, galebe, yen, galibi. Evet, geldim ikinci soruya. İkinci soruda bize bir kelime vermiş ve demiş ki bu kelimeyi demiş şu baba naklet demiş arkadaşlar. Bu tarz soruları kaçırmamanız için şöyle bir şey var. İnfial babından gelen fiili muzari cemi müennes. Arkadaşlar cemi müennes dediği için bir kere her şeyden önce çizemedim tam. Nun olması lazım arkadaşlar. Bunu nun olarak kabul edin. Nun olacağı için nun olmayanları bir ele. Evet. Şu ani gelmiş. Arkadaşlar ani her zaman için nedir? Tesniyedir. Bunu da bir sil. Benden cemi istiyor. Nunlu. Evet, iki tane kaldı. B ile E şıkkı kaldı elimizde. Ten hemir ne demiş? Diğerinde de yen hemir ne demiş? Arkadaşlar cemi müenneslerde gaibe dediği için arkadaşlar gaibesi bunun her zaman için y'li gelir arkadaşlar. Yani in hemara yen hemiru diye çektiğiniz zaman arkadaşlar cemi müenneste yen hemirne şeklinde t'li gelmez cemi müenneslerde. Hani burada şaşırtmak için vermiş olabilir arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. İsfarrat veçhu muradin min havf. Arkadaşlar bunun altı çizili olan fiil hangi baptandır demiş. Üçüncü soruda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şedde var. Tamam, şu şeddeden her şeyi halletmeniz lazım. Bakın şimdi şedde ne demek benim için? İki demek. İki tane aynı harf olacak. Mastarlarda ayrılıyor çünkü. İnfial var mı iki harf? Yok. Evet, ifal demiş. Var mı iki harf? Aynı yok. İftiyal demiş. Var mı iki harf? Aynı yok. Tef'il demiş. Var mı iki harf? Aynı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ifilal. İki tane lam var. İki lamın diğer ismi nedir? Şeddedir. Şedde nedir? İki kere okutur. O şekilde bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Geldim Dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü soruda bana bir fiil vermiş. Bunun demiş cemi müzekker gaybi, yani cemi müzekker gayip dediğine göre vav'la bitecek. Bakıyorum zaten hepsi vav'la bitmiş. Ve başında ne olacak arkadaşlar? Tefeale şeklinde tenezzele olacak arkadaşlar. Yani t'li gelecek. Şimdi bakalım. Enzelü demiş. Tam buna T var, T var. Nezzilü demiş. İntezel demiş arkadaşlar. Başında elif var. Tefaül elifle alakamız yok. O yüzden bunu da siliyorum. O geriye kaldı iki tane. Tenezelü, tenezzelu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tefaul herhangi bir şekilde tenezelü şeklinde bir uzatma var mı arkadaşlar? Tenadi uzatmış burada. Halbuki tefaul o şekilde bir şey yok. Mastarında o şekilde uzatma gelmez arkadaşlar. O yüzden cevap tenezzelu arkadaşlar. Evet, geldim 5. soruya. Festagim kema ümirt ayet-i kerimesi. Altı çizili olan fiil hangi baptan? Arkadaşım görüyorsun bak sin var. Bir de ne var burada? T var. Şimdi şıklarda sin ve T var. İf al var mı sin T yok. İf ilal. Hayır arkadaşım. İftial olmaz. İf ilal demiş. Olmaz bak istifal. Gördün mü? İstifal. Yani başında şuradaki sin harfinden bulursun. Sin sadece D'de var. Geldim 6. soruya arkadaşlar. 6. soruda hangi baptan diye sormuş. İyekşi sülasi mazisini sormuş arkadaşlar. Bunun aşubedir. Yani bu biraz kelime bilgisi olarak sorulmuş. Evet, geçtik 7. soruya arkadaşlar. Bize bir cümle vermiş. Bu cümlenin Türkçe karşılığını istemiş arkadaşlar bizden. Ben de bu nakıs fiillerle alakalı bayağı bilgi verdiğimi düşünüyorum. Kâdet arkadaşlar. Neydi arkadaşlar manası? Neredeyse arkadaşlar, değil mi? O yüzden cevap B şıkkıdır. Kadınlar neredeyse düşeceklerdi. Evet, hangisinde mukarebe fiil bulunmamaktadır demiş arkadaşlar 8. soruda. Mukarebe fiillerini ezberlemeniz lazımdı. Bede ve enşe arkadaşlar nedir? Mukarebe değil arkadaşlar, başlama fiilleridir arkadaşlar. Evet, geldim 9. soruya. 9. soruda bana bir kelime vermiş. Bunun sülasisini bul demiş. İttehar arkadaşlar. Başında ne var? Şedde var. Bir de elif var. Elif'i at, şeddeyi de at buradan. At, ne kaldı sana? Elif'i at, şeddeyi de kaldı. Dehara kaldı. Cevap C. Evet arkadaşlar, geçtik 10. soruya. 10. soruda bize demiş hangisini mef'ulü bir sarih kullanılmamıştır? Evet arkadaşlar, failden sonra mef'ul geliyor. Burada cümleyle alakalı bir şey. Ama mana bilgisi. Failden sonra mef'ul geliyor. Arkadaşlar failden sonra mef'ul geliyor. Failden sonra mef'ul geliyor.
Arkadaşlar geriye kaldı bir tek D şıkkı. Burada herhangi bir şekilde mef'ulü bih sarih kullanılmamış arkadaşlar. Amerikalılar, Batı Amerikalılar müşahede etti gibi bir şey var. Mef'ul yok yani, cümle eksik kalmış. Mef'ulü mutlak arkadaşlar demiştik. Yabhasu bahsen. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı kökten geliyor. Aynı kökten olanlar her zaman için mef'ulü mutlak. Birkaç tane fiil vermiş. Bunlar hangisidir doğrudur demiş. Mena'a, ata ve se'ele arkadaşlar bize verdiği fiiller. Bunlar nedir arkadaşlar? Mutavat babla alakalı bir şey. 3 mef'ul olanlar olmaz. Onlar semma olanlar. Mehmüz kendisinde elif olması lazım. Lazım fiil demiş arkadaşlar. Hiç alakası yok. Bunlar iki mef'ul alan fiillerdir. Evet, bana bir el-adi şeklinde arkadaşlar bir kelime vermiş. Bu hangisi olur demiş arkadaşlar. Memdüt neydi? Kendisinde elif olandı. Maksur neydi arkadaşlar? Sonu üstünlü olup y ile olandı. Değil mi? Gördüğünüz gibi el-adi şeklinde arkadaşlar. Nakıs zaten fiillerde geçerli olan bir şey. İsimlerde aranmaz. Sahih zaten hiç olamaz bu sahih arkadaşlar. Çünkü kendisinde y var. Evet arkadaşlar, bunun cevabı nedir? Mankustur. Evet. Hangisi doğrudur? Arkadaşlar ben bu tarz soruları anlamıyorum. Yani hemzenin yazılışı hangisinde doğrudur şeklinde. Mesela şunda kesin yanlış. Tamam, bunda eyvallah. Bunda vav'la yazılması lazım. Ama şu SL şu şekilde yazmak mı? Şunu isim kabul edersek elifle gelmiş falan. Ama buna cevap E demiş. Yani bu tarz sorunun mantığını anlayamadım ben şahsen. O yüzden geçiyorum 15. soruya. İsmi Muhammed İbni Velime. Evet arkadaşlar, burada mütekellim yesi var. Mütekellim yesinin karşılığında bize ne gelmesi lazım? Arkadaşlar ene gelmesi lazım. Enne demiş, inne demiş, inna demiş arkadaşlar. Şu üstünde yazılan arkadaşlar harekeli olduğunu, üstünde üstün olduğunu belli eder. Şu altında yazılan esreli olduğunu belli eder arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Burada değil. Arkadaşlar doğru cevap B. Ene. Üstünde olması lazım şu elifin. Küçük elif üstü olması lazım. Bir cümle vermiş. Mef'ulü fihi sormuş. Arkadaşlar gördüğünüz burada fevka var. Fevka zarftır. Her zaman için mef'ulü fiih'tir. Evet arkadaşlar, geldik 17. soruya. Sallaytu salaten fil mescidi. Arkadaşlar bunun hangisi olmuş? Mef'ulü fih mansup demiş. Bil fethadı demiş. Hayır. Fetha yok orada. Mef'ulü fih mansup bil fethati mukaddera gizlenmiş bir fetha da yok. Mef'ulün fih mansup bil kesreti kesreyle mansup olmaz. Mef'ulü fih mansup gördüğün gibi esre. Ama mef'ulü fih fi mahalli nasb, yani mef'ulü fihtir. Fiile cerdir, mahallen mensuptur arkadaşlar.
Şimdi zarflar ile alakalı bir soru sormuş bize arkadaşlar. 18. soruda hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bunun cevap anahtarını sizin E diyor. Başına fi harfi cerri alırlar. Arkadaşlar zarflar başına fi harfi cerri alırlar bence. Çünkü mesela fil mescid o da bir zarftır. Mesela fevka gibi bir şeyleri kastediyorsa başına fi olan harfi cerri almaz. Fi fevk falan demezsin. Ama dediğim gibi el mescid. Mesela yukarıda vardı sallet saat mescid mesela. Şurada mescid zarftır arkadaşlar ama başına gördüğünüz gibi fi gelmiş. Ama buradaki zarflardan kastı haysu, ondan sonra fevka, tahte gibi ise ki onlar da alır arkadaşlar. Doğru cevabı E demiş. Ama benim doğru cevap A olması lazım burada. Başına B harfi ceri almazlar arkadaşlar. Alabilirler yani. Bil mescidi de diyebiliriz. Zarflardan kastettiği şeye bağlı burada. Biraz çelişkili sorulmuş. Cevabı E demiş arkadaşlar. Evet, 19. soruya me akbaha arkadaşlar. Bunun cevabı da bir halka toprağını saldırmak olacak. Ne kadar çirkindir şeklinde olacak arkadaşlar. Me akbaha zaten ne kadar çirkindir manasına geliyor. Hepsinde var. En de arkadaşlar saldırmak manasına kullanılıyor.